İnsanların yaşamlarında otomobilin yeri apayrıdır. Kimisi ihtiyacına yönelik araç satın alırken, kimisi ise lüks ve zevkine hitap eden otomobili satın almaktadır. Dünyada nadir kişilerin ulaşabileceği muazzam fiyatlarda araçlar da bulunmaktadır. İşte dünyanın en pahalı beş otomobili. BUGATTİ CENTODİECİ. Dış dizayn tasarımı heyecan veren ve iki bin on dokuz yılında tanıtılan bu araç sıfır kilometre hızdan yüz kilometre hıza iki nokta dört saniyede ulaşabiliyor. sıfır kilometre hızdan iki yüz kilometre hıza altı nokta bir saniyede ve sıfır kilometre hızdan üç yüz kilometre hıza on üç nokta bir saniyede ulaşabiliyor. Açıklanan azami hızı üç yüz seksen kilometredir. Şiirinden yalnızca yirmi kilo hafif bu otomobil dört teker çekişli ve yedi vitesli şanzımana sahiptir. dört turbo şarjlı sekiz litrelik W on altı motoru bulunmaktadır. Bu otomobil yalnızca on adet üretilmiştir. on altı silindirli motora gereken havayı beş yuvarlak hava deliği sağlıyor. Motor böylece daha verimli kullanılabiliyor. Şık dar led farları ile etkileyici bir tasarım sunuyor. BUGATTİ CENTODİECİ yaklaşık dokuz milyon dolar değeriyle en pahalı beşinci otomobildir. ROLLS-ROYCE SWEPTAİL. Tam anlamıyla kişiye özel tasarlanmış bir araç diyebiliriz. Aracın üzerinde el emeğini tüm detaylarında hissedebilirsiniz. Bu özel otomobilin cam tavanından aldığı ışıkla iç mekandaki lüks malzemeler birleştiğinde adeta bir görsel şölen sunmaktadır. yüz kilometre hıza altı saniyede ulaşabilen bu araç yaklaşık dört yüz elli beygir gücünde altı nokta yetmiş beş litrelik W on iki motoru bulunmaktadır. Bu özel otomobilin maksimum hızı iki yüz elli kilometredir. Üretimi dört yıla yakın süren ROLLS-ROYCE SWEPTAİL yaklaşık olarak on üç milyon dolarlık değeriyle en pahalı dördüncü otomobil konumundadır. PAGANİ ZONDA H P Barchetta. Son teknolojiyle özel bir üretim olan bu otomobilin tasarımlarına bakınca Pagani'nin geçmişinden de izler bulmak mümkün. Görsel güzelliğinin yanı sıra A M G on iki silindirli motoru ile performansı da kullanıcısını memnun bırakacak tarzdadır. Manuel altı vitesli olan bu araç bin iki yüz elli kilo ağırlığındadır. Motor hacmi yedi bin iki yüz doksan bir cc olan bu araç sıfırdan yüz kilometre hıza üç buçuk saniyede çıkabiliyor. Maksimum hızı üç yüz elli beş kilometre olan bu otomobil yalnızca üç dört adet üretilmiştir. Yaklaşık on yedi milyon dolar değerinde olan bu araç en pahalı üçüncü otomobil konumundadır. BUGATTİ LA VOİTURE NOİRE. Bu araç tasarımındaki zarafeti ve gücüyle görenleri kendisine hayran bırakıyor. Type elli yedi S C Atlantic aracından esinlenerek üretilmiştir. Araçtaki çoğu bileşen el ile üretilip işlenmiş ve üretim kalitesi seviyesi arttırılmıştır. altı egzoz borusu bulunan bu araç sekiz litrelik W on altı motoru ile bin beş yüz beygir ve bin altı yüz tork üretebiliyor. Bu lüks hiperspor otomobilin uzunlamasına L E D stop lambaları da eşsiz bir otomobil olduğunu kanıtlar niteliktedir.
Ustaca tasarlanan ve siyah araba anlamına gelen Bugatti La Voiture Noire'ın değeri on sekiz ile on dokuz milyon dolar arasında olup en pahalı ikinci otomobildir. Rolls-Royce Boat Tail tamamen özel isteğe göre tasarlanmış eşsiz bir otomobil. Dünyanın en hızlı ve performansı en yüksek aracı olmasa da parıldayan okyanus mavisi rengiyle ilk bakışta görenleri büyülüyor. Kuşkusuz en etkili özelliği kelebek hareketiyle açılan bagaj kapağının içerisinde iki adet mini buzdolabı, döner kokteyl masası, tabureler ve ortasında açılan bir şemsiye bulunmasıdır. Biri kol, diğeri araç için tasarlanan iki tane saatin entegre edilmesi yaklaşık üç buçuk yıl sürmüştür. Üstü açılabilir beş nokta sekiz metre uzunluğa sahip bu otomobil altı nokta yetmiş beş litre V on iki motora sahiptir. Bu özel tasarım otomobilden sadece üç tane üretildiği bildirilmiştir. Rolls-Royce Boat Tail yirmi sekiz milyon dolar değeriyle dünyanın en pahalı otomobilidir.